Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Bugünkü dersimiz El-Aksamus Seb'a. Yedi kısım, yedi tane özellikten bahsedeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Ve huruful meddi, yani uzatma, met, uzatma, çekme, medet buradan gelir, yardım etmek. Uzatma harfleri, hani mesela gale, kâne diyoruz ya, orada elif uzatıyor. Bu uzatma harfleri. Ve lini, yine lin harfleri. Mesela Kureyş diyoruz, meddilin diyoruz, uzatıyoruz. Sonra ve zevaidi, zait olan harfler. Hani yensuru diyoruz, ekramı diyoruz, başına getiriyoruz. Ve la illeti ve illetli harf. Hani diyoruz ya bu mu'tel, yani burada illet var. Hatta hastalık içinde kullanılır değil mi? İllete tutulmuş gibi. Bunların hepsi vahidetün, birdir. Yani bu hepsi aynı harflerden bahsediyoruz biz bunları derken. Met derken lin, zevaid, işte illet derken aslında hepsi aynı harflerden bahsediyoruz. Bunlar nedirler ve hiye onlar, bak akılsız çoğul olduğu için müfret müennes hükmünde geldi. El vavu vav'dır. Vel ya'u ya harfidir. Vel elifu elif harfidir. Yani şurada bahsettiğimiz her şey aslında elif, y ve vav. Ve külle fi'lin mâzin. Şimdi her mazi fiil. Fi evvelihi ne olmuş buna? Başında ne var? Harfun min hazihil hurufi. Bu harflerden bir tanesi varsa, bir mazi fiilimiz var ve o üç harfinden bir tanesinde de şu elif, vav ve y harflerinden bir tanesi varsa biz ona ne diyoruz? Mu'tellen, illetli diyoruz. Bu illet harflerinden bir tanesi olduğu için. Ve misalen, ve buna mi, misal fiil diyoruz. Misal. Neden misal diyoruz buna? Limumaseletihi, uygun olduğu için, ona benzer olduğu için, karşılıklı birbirine denk olduğu için neye? Es-sahiha. Sahih fiille bir uyumluluk gösterdiği için, ona benzediğinden dolayı buna misal fiil diyoruz. Neden? Fihtimalil harekati. Bak, hare harekati. Harekelerin taşınması, onları alması konusunda sahih fiille bir uyumluluk gösterdiği için biz buna misal fiil diyoruz. Nahvu ne gibi? Mesela vaade dersiniz bakın. Vaade. Sahih fiil örneği neydi? Nasara. Nasara bak. Nasara. Görüyorsunuz mü? Üç tane harf var. Orada da aynı şekilde harekeler var. Üçü de fetha alıyor. Burada da üçü de aynı hareke alıyor. Bak. Vaade, nasara. Değil mi? Vaad, vaade, vaad etti. Yesara veya bak başına illetli harf y geldi. Aynı ketebe gibi mesela. Ketebe sahih fiil ona uyum sağlıyor. Ketebe, yesera. Hepsi aynı. Aralarında herhangi bir farklılık söz konusu değil. Bu yüzden bunlara misal fiil deniyor.
Yesera'da kolaylık zaten biliyoruz. Rabbi yessir ve la tuassir diyoruz değil mi? Rabbim kolaylaştır, güçleştirme. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim hayırlısıyla tamamına erdir. Hep dualarımızda bunu yaparız. Ve in kana fi vasatihi. Eğer bu üç harften bir tanesi o fiilimizin ortasındaysa, vasat bakın orta. Yüsemme o zaman isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Ecvefe. Ecvef diye isimlendirilir. Ecvef de ortası boş demek zaten. Nahvu ne gibi? Mesela gale. Bak ortada illet harfi görüyor musunuz? Gale. İllet harfi orada elif ortada olduğu için biz buna gale diyoruz. Aslı bunun gaveleydi ve işte illet harfi taşımadı. Dönüştü gale oldu. Burada da kâle. Kâle yekilu bak. Gale yekulu orada vav çıkıyor ortaya. Burada kâle yekilu, burada da keyl keyele o zaman. Demek ki y harfiymiş. Ortadaki harf oradan çıkıyor. Muzarilerde çıkar bunların illet harfleri. Evet, gale dedi. İşte kâle de ölçmek, tartmak manalarına geliyor mu? Ölçtü, tarttı yani. Kilo da buradan geliyor hatta Türkçe'de kullandığımız. Ve in kana fi ahirihi, eğer o fiilimizin sonundaysa bu illet harfi. Yüsemme o zaman isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Nakısan. Nakıs diye isimlendirilir. Eksik bakın orta yani dışında sonda kalmış artık. Nahvu ne gibi mesela dersin ki gaze dersiniz bakın. Elif sonda. Veya rame dersiniz. Gaze gaza etmek, gazveye çıkmak, savaşa çıkmak diyoruz zaten. Gazi diyoruz bakın savaşa çıkan kişiye. Rame de attı değil mi? Ramev atmak. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Ve izâ rameyte şeklinde yani attığında izâ rameyte attığında sen atmadın. Atan Allah'tı şeklinde. Rame attı. Ve in kâne fihi eğer onda varsa harfani iki harf varsa min hazil hurufi bu illet harflerinden iki tanesi varsa peki o zaman ne olacak? Şurada da ayette demiştik ya ma rameyte iz rameyte velakinnallâhe rame. Attığın zaman sen atmadın, atan Allah'tı şeklinde ayet. Enfal suresinde on yedinci ayetimiz. Evet, buradan devam edelim. Dedik ki eğer bir bu fiilimizde iki tane o harften varsa, elif, vav ve y'den iki tane varsa ne olacak? Fe in kâne aynehu ve lâmehu. Eğer bu iki tanesi aynel fiili lamel fiilindeyse, yani ortada ve sondaysa, yüsemme bu isimlendirilir lefifen makrunen. Bak lefif makrun diye isimlendirilir. Makrun yakın demek yani bak karine. Birbirine yakın değil mi? Ortada bir de sonda. Nahnu ne gibi dersin mesela? Rava dersin ve şeva dersin. Bakın dikkat edin. Vav ve ye illet harfi son ortada ve sonda. V ve Y illet harfi ortada ve sonda. Dolayısıyla bunlar artık lefi makrun oluyor. Karine. Yakın, birbirlerine yakınlar. Bir de ayrı olursa diyecek. Mesela ve in kâne fâ'ehu ve lâmehu, yani fail fiilinde ve lamel fiilinde. Yani bir tanesi başta bir tanesi sondaysa yüsemme o zaman lefifen mefrukan. Bakın mefruk, fark, ayrı.
Birbirlerinden ayrı olacak. Lefi mefruk diyeceğiz ona da. Nahvu ne gibi mesela vaka dersiniz bakın. Bir tanesi başta illetli harf vav, öteki illetli harf ise sonda. Manalarına gelirsek rava zaten rivayet etti demek değil mi? Rava Ebu Musa el-Eşari mesela işte Ebu Musa el-Eşari rivayet etti. Aynı zamanda bu kandırmak, suya kandırmak yalnız. Yani böyle dolu dolu su içmek manasına da geliyor. Sulamak manasına da geliyor. Bu açıdan aslında raviler de insanları o çöl e, kuruluğunda susamış insanlara o bilgileri aktararak, bilgisizlik çölünde diyelim, bilgi aktararak onları suya kandırmış oluyorlar. Onları suya doyurmuş oluyorlar. Rava, rivayet. Şeva, kızartmak demek. Vakada korumak. Takva buradan gelir zaten. Ve kullu fi'lin mâzin. Şimdi yine bütün mazi fiiller ki bunların özellikleri neymiş? Aynuhu ve lamuhu. Bunların aynel fiilinde ve lamel fiilinde harfani. İki harf var. Ama min cinsin vahidin. Aynı cins harften iki tane var. Yani D ise mesela ikisi de aynı D D. Ne olmuş bunlar? Udgime evveluhuma fil ahiri. Yani birincisi, o ikisinden bir tanesi diğerine idgam edilmiş. Neden? Littikali. Ağır geldiği için. Yani medede dese ağır geliyor. Zor söylemesi zor. Medde diyerek onu birleştiriyor. Yüsemme, bunlar ne diye isimlendiriliyorlarmış? Muvaafen. Zaten muzaaf hani katlanmış, katlamak. Kat kat arttırılmış. Hatta o faiz ilgili ayette var ya, la te'kulü ribe az'afen muvaafe. Kat kat kat, katlanmış olarak, arttırılmış olarak tefecilik. Böyle yemeyin mesela. Burada dediği gibi. Nahvu ne gibi mesela medde dersiniz bakın. Medede demiyorsunuz da uzata uzata iki tane. Çünkü aynel fiil, amel fiili aynı harf. Aslında iki tane D var burada. Şeddeliyorsunuz. Ne oluyor böylece? Medde. Bunları da muzaaf fiil diyoruz. Ne gördük? Ecve, misal gördük. Ecvef, nakıs, lef makrun, lef mafruk. Ee, bir de muzafı gördük. Şimdi bir de ve külü fi'lin fihi hemzetün. İçerisinde hemze olan fiiller. İçerilerinde hemze var. Bu hemzenin nereye koyulduğu önemli. Başa konulursa mehmuzul fa olacak. Ortaya konulursa mehmuzul ayn olacak. Sona koyulursa mehmuzul lam olacak. Bu şekilde. Fe in kânet fî evvelihi, eğer başındaysa bu hemze, yüsemme isimlendirilir. Ne diye? Mehmuzel fail. Mahmuzul fail diye isimlendirilir. Da fail yani hemzenin, yani failin fail fiilinde olması, başta olması demek hemzenin. Orada hemzelenmiş ama nereye hemzelenmiş? O baştaki harfi. Ne gibi mesela? Ahaze gibi. Ahaze bakın. Başta bir tane hemze var. Ahaze aldı değil mi? Ahaze. Bakın burada başta hemze olduğu için ahaze. Bu ne oldu? Mahmuzul fa oldu.
Ve in kânet fî vasatihi, eğer ortasındaysa müsemme mehmuzel ayni. O zaman da mehmuzul ayn diye isimlendirilir. Bak aynel harfinde diye. Ne gibi mesela se'ele dersiniz. Se'ele sordu, istedi manalarına geliyor. Bakalım. Hakikaten hemze ortada. Dolayısıyla buna mahmuzul ayn diyoruz. Ve in kânet fî âhirihi, eğer sonundaysa hemze müsemme o zaman da isimlendirilir mehmuzel lami. Buna mahmuzul lam. Lamel fiilinde yani son harfinde hemze var. Hemzelenmiş. Nahvu ne gibi mesela deriz ki kara'e. Bak kara'e okudu. Hemzesi de sonunda. Ve külle fi'lin halin. Şimdi öyle bir fiil ki hali olmuş. Hat, halvet buradan gelir. Hatırlayalım, yalnız kalmak. Minazil aksamis sitteti. Bu altı kısım durumdan hali olmuş. Yani bu altı kısmın içerisine girmiyor. O zaman ne diye isimlendirilir? Yüsemmen sahihan. O zaman da bu artık sahih fiil olarak isimlendirilir. Nasara gibi değil mi? Nasara bak. İllet harfi yok. Hemzesi yok. Muzaf olmamış. Yani şeddelenmemiş. İdgam edilmemiş. Aynı harf tekrar etmemiş. Dolayısıyla ne olmuş? Ketebe. Bak ketebe. Biz bunları artık sahih fiil diyoruz. Fakat merre bahsuhu. Şimdi bunun bahsi geçti. Yani buradaki anlattıklarımız daha önce zaten geçmişti. Bâbus sahih, yani fi bâbis sahih. Sahih bab konusunda bu durum zaten geçmişti. Ve senezkuru. Şimdi biz burada zikredeceğiz neyi? Bahsel aksamis sitteti. Ha, biz bu yeni geri kalan altı tane kısmı inceleyeceğiz şimdi diyor. Zaten sahih fiili daha önce anlatmıştık. Sahih fiilin anlatıldığı konuda babta anlatmıştık. Ne olacak? Ama nasıl işleyeceğiz biz bunu? Ala sebilil ihtisar. Yani kısaca anlatacağız bunları. İhtisar, muhtasar buradan gelir. Kısa, özetlenmiş. Yani kısa bir yol üzere bunları anlatacağız. Kısaca şimdi bu aksam-ı sitteden altı tane kısımdan, yani daha önce geçen işte mehm, bu mehmuzlu, hemzeli olan, muzaf olan, e, mehmuz dediğimiz, lef makrun, lef mefruk, ondan sonra ecvef, nakıs, misal, bunlardan bahsedeceğiz. Ama kısaca bahsedeceğiz. Artık konuda bir sonraki dersimizde bahsedelim. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.